Merhabalar arkadaşlar. Abim uyuduğu için yani fazla sesli konuşamayacağım. Yüksek sesli konuşabilirsiniz. Bugün hayatta kalma oynayacağım. Güzel bir haritadayız. Yani on ikisi arkadaşlarım için yapıyorum. Özellikle annem uyurken çekiyorum çünkü neden olmasın? Ses çıkıyor yani. Annem gibi uyurken çünkü denize karşı bir güzel ev yaparım. Şöyle bir kural var. on dakikadan fazla video çekemiyorum çünkü insanlar sıkılıyor ve izlemiyor. Annem en son saydığında toplam iz-, video izlenmem üç binlerdeydi ama yani daha fazla olması lazım. Çünkü bu kadar az yani olmaz. Her şey sizin için yani. Her türlü ağaç olur. Yüksek sesle dinleyin. Hem benim kısık sesim insanları rahatlatabilir. Yani çünkü bazı videolarda kısık sesli konuşuyorlar, bizi rahatlatıyor. O anlamda da kısık ses. Şimdi, şimdi ne yapacağımı az çok tahmin ettiniz. Yani böyle deyince aklıma bir video. Az önce gördüm videoyu. Söyleyeyim. Neyse. Bakın. Biz buna zeka diyoruz. Şimdi Minecraft'ta her bloğu böyle kırınca yere düşüyor da neden şey kumu kırınca yani her bloğu kırıyoruz yere düşmüyor. Havada kalıyor mesela bak. Havada kaldı. Ama neden kum öyle değil? Zeka. iki dakika oldu. Şimdi üç dakika olacak ve sadece yedi dakika video çekme şansım var şu anda. Çünkü üç dakika çektim bile.
Bah. Arkadaşlar videoyu durdurup bir sürü odun kırabilirim ama video nasıl durdurulur bilmiyorum. Bir çıkalım. Sınıf arkadaşım ister. Sizin için yapıyorum. Derma Bülan. Ne devrik bir cümle yaptım ben ya. Birazcık beyaz odundan kıralım. <sighs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapsam, ne etsem. Kapım çalıyor. Yok, babam geldiyse de zaten. Ve onun anahtarı var. Ama inşallah gelmemiştir çünkü çok ses olabilir. Geldiyse. Bu kadar odun yeter bence ya. Çünkü bunu tahta yaptığımızda her bunun bir odunu zaten tahta olarak dört tane. Şöyle. Toplam kaç tane şeyimiz oldu bilmiyorum. Şimdi tek bildiğim şey bir ev yapacağız. Yarım bloktan yapardım ama ne kadar yapacağımı bilmiyorum. Şuraya yapayım direkt. Oh. Bu bölüm sürekli duracak. Skyblock haritam benim. Şaka. Uğraştığım bir harita yani. Neden durmasın?
Böyle farklı farklı bloklar. Ne güzel. Arkadaşlar bu ne diye soracak olursanız bu koridor falan değil. Bu şey böyle hani buranın en sonuna ev yapacağım. Yanlara doğru giden çitler koyacağım. Ve ondan sonra da böyle balık tutma yerleri, tekne yerleri, her şeyi yapacağım. Ama doğada ağaç kalmayacak. Geri dikerim. Bu konuda yani sıkıntı yok. Benim bayağı öyle gitmem gerekiyor. Videoyu durdurup geliyorum demeyi isterdim ama nasıl durdurulacağını bilmiyorum. Ya üf. Yanlış yere koydum. Her bir tahtanın bile değeri çok. Şu anda. Ben sürekli hayatta kalma yapıyorum, sonra siliyorum. on dakika videonun da olmasına az var. Allah. Bismillah. Haydi Allah. Allah bismillah. Dediğimi bilmiyorum. Ama diyorum. Ben buraya böyle yapıyorum da sonra acaba evin etrafını genişletip evi kırsam, denizin üstüne bir dünya kursam olur mu? Olmaz. Ama yine böyle etrafa binalar yaparım deniz üstünde. Ne de olsa kocaman deniz. Şimdi buradan ev yapmaya başlayalım. Kapı, üç tane kapımız var. Bir kapıyı ne yapacağım? Bir tane fazladan kapı oldu. Kullanırım. Şimdilik Haydi bismillah. Şimdi burayı şöyle bir büyüteyim. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı videonun bitmesi. Ve arkadaşlar hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.